Yarının Dünyası Paribu sunar.
Paribu ile haftanın öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. SEC Spot Ethereum ETF kararlarını erteliyor. Spot Bitcoin ETF'lerinin onayının ardından merakla beklenen Ethereum ETF başvurularına ilişkin SEC'ten erteleme kararı geldi. ETF konusunda karar vermek ve ek işlemler için 10 Mart'a kadar süre tanındı. Bu duyurunun ardından SEC, Grayscale'in Spot Ethereum ETF başvurusuna ilişkin kararını da erteledi. Uzmanlar konuyla ilgili iki farklı yoruma sahip. Bir görüş Spot Ethereum ETF onaylarının Mayıs'ta geleceğini belirtiyor. Diğer görüş ise Ethereum için menkul kıymet olarak sınıflandırılma riskinin devam ettiğini vurguluyor. 10 Mart'tan sonra sürecin nasıl ilerleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Dijital pound için adımlar atılıyor. İngiltere Merkez Bankası ve Birleşik Krallık Hazinesi Dijital Pound projesinin gerekliliği konusunda kararsız olduğunu belirtse de araştırma ve tasarım çalışmalarının sürdürüleceği dile getirildi. Gelecekte bunun gerçekleşme ihtimaline karşı hazırlık sürecini hızlandırmak istediklerini ifade etti. Dijital Pound'un olası lansman tarihinin 2025'i bulabileceği de açıklamada yer aldı. BIS 2024 yılı için blokzincir tabanlı tokenizasyon ve CBDC projelerini duyurdu. Uluslararası Ödemeler Bankası BIS İnovasyon Merkezi, Merkez Bankası Dijital Para Birimleri yani CBDC'ler ve tokenizasyon projelerinde 2024 hedeflerini belirledi. Bu hedefler doğrultusunda BIS, siber güvenlik, mali suçlarla mücadele, CBDC'ler ve yeşil finans ile ilgili projelere odaklanacak. Yeni projelerinden biri İsviçre Ulusal Bankası ve Dünya Bankası'nın da içinde bulunduğu Project Promisa. Bu projenin amacı tokenize edilmiş senetler için tasarlanan bir platforma kavram kanıtı yani POC geliştirmek ve projenin 2025 yılında tamamlanması planlanıyor. Bir yandan Hong Kong Para Otoritesi HKMA tarafından yürütülen Aurum projesinin BIS işbirliğiyle devam edeceği duyuruldu. CBDC'lerde ödemelerin gizliliğini inceleyen projenin amacı bankalar arası sistemde faaliyet gösteren iki farklı token türünü araştırıp geliştirmek. Paribu ile haftanın öne çıkan gelişmelerini derledik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Yarının Dünyası Paribu sundu.